uğraşıyorlar. E, duyan var mı? Yok. E, bakan bakmıyor demiştik. Şimdi diyoruz ki yine randevu e, alacaklar, istiyorlar. Yani verilmiyor. Gerçi resmi bir randevu talebi var mı zannetmiyorum. Fakat yine de seslerini duyurmaya çalışmışlar. Fakat duyulmamış, bakan yeni bakmamış. Çocuğuma, bak, bakın bir yıl oldu, bir yılı geçti. Daha ben iki metreden fazla yaklaşamadım. Geçenlerde 10 yaşında bir tane kızım var. Bacağıma dokunmaya çalışıyor. Türkiye'nin bütçesini bize bağlayın demiyoruz ki. Sadece daha iyi şartlarda yaşamak istiyoruz. Çoğu arkadaşımız psikolojik sorunlar yaşıyor. Tükenmişlik sendromları yaşıyor. Bu sesi duyun çünkü her geçen gün vaka sayımız artıyor. Çözüm istiyoruz. Çünkü sağlık çalışanlarının artık dayanacak gücü kalmamıştır. Sağlık çalışanları kar topu gibi büyüyen vakalarla boğuşurken maddi manevi sorunlardan da çıkış yolu arıyor. Türk Sağlık senin anketine göre sağlık çalışanlarının %79'u iktidarın kendilerine değer vermediğini söylüyor. %92'si maaşlarını yetmediğinden şikayet ediyor. Türk bakın. Bugün 4 kişilik bir ailenin yoksulluk sınırı 8600 liraydı. Bir de Allah razı olsun bir tane sözleşmeli personelin bordosuna bakın. 3600 lirayı, 3700 lirayı göreceksiniz. Hem 3 tane devam eden kredim var. 3 tane, 4 tane daha kredisi olan memur yok. Hem hastalıkla hem özlük haklarımızla ilgili e, sıkıntılarımız hat safhada mücadele giderek hem bedenen zorlaşıyor hem mali olarak zorlaşıyor. Covid'i yi düşürmüştük. Yine e, yoğun bakımlar boğuldu, Hastanelerdeki servisler yine Covid servisine dönüşmeye başladı. Denliyi de dengeliyorum. Turuncu durumdaydık. Şu an gene kırmızıya geldik. Koronavirüsle mücadelede yükleri çok az. Geçim mücadeleleri de bunun için bir kez daha Sağlık Bakanlığı önündeydi. 81 ezen gelen sağlık çalışanları, <laughs> 4044 sağlıkçının katıldığı araştırmanın sonuçlarını Sağlık Bakanlığı'na iletmek için. Ek ödemeyi terk edip maaşa zam şeklinde tek ödeme yapın. 3600 ek göstergenin bir an önce hayata geçmesi için çaba sarf edin. Hayatını kaybeden tüm sağlık çalışanların şehit statüsünde olması için gerekeni yapın. Baya vakalarda artış var, hastaneler yok, beklentiler de bizden fazla. Biz sağlıkçılar olarak da sağlık bakanımıza beklentilerimiz çok. Ek 3600 ek gösterge, vergi birimlerinde düzenleme, hatta her hastaneye kreş sağlıkçıların talepleri. Bir de Covid-19'un illiyet bağı aranmaksızın meslek hastalığı sayılması. Şimdi gelelim değirmeni.